Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık, kabardıkça kabaran poğaça tarifim var. Bütün püf noktaları ile videomda sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Söylediğim bütün püf noktalarına uyarsanız sizler de bu şekilde yumuşacık poğaçalar yapabilirsiniz. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle hamuru için karıştırma kabımın içerisine bir paket kuru maya, iki yemek kaşığı şeker, iki su bardağı süt, ılık süt kullandım. Malzemelerimi karıştırma kabımın içerisine aldım. Mayam ve şekerim eriyinceye kadar güzel bir şekilde karıştırıyorum. Mayam ve şekerim eridikten sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. iki adet yumurta akını da içerisine ekleyip güzel bir şekilde karıştırıyorum. Yumurta sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ve yaklaşık altı su bardağı kadar un kullandım. Öncelikle üç su bardağı unumu içerisine bu şekilde eleyip çırpıcı ile güzelce karıştırıyorum. Elimle yoğrulacak kıvama gelinceye kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi üç su bardağı un bu şekilde oluyor. Bu şekilde çırpıcıyla karıştırdım. Artık elimle yoğurmaya başlayacağım. Unumu yavaş yavaş ekleyip elimle yoğuruyorum. Sizler de ununuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurursanız hamurunuzun kıvamını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Birçok etkene göre un miktarı değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Bunun için yavaş yavaş ekleyip yoğurmanızı tavsiye edeceğim. Ben toplamda altı su bardağına yakın un kullandım. Kullandığım bardak ölçümde iki yüz miligram normal evinizde bulunan su bardaklarından. Hamurumu güzel bir şekilde yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi hamurumun kıvamı bu şekilde, ele yapışmayan yumuşak bir hamur oluncaya kadar un eklemeye devam edelim.
Hamurumu iyice yoğurduktan sonra üzerini streç film ile kapatıyorum ve mayalandırmaya bırakıyorum. Yaklaşık bir saat kadar hamurumu mayalandırıyorum. Eğer streç filminiz yoksa bir poşetin içerisine koyarak da mayalandırabilirsiniz. Bu şekilde iki katına çıktığında hamurunuz mayalanmış demektir. Hamurumun güzel bir şekilde havasını alıyorum. Bu kısım da oldukça önemli arkadaşlar. Hamurunuzun güzel bir şekilde havasını aldığınızda piştikten sonra maya kokusu olmaz. Hamurumun havasını aldıktan sonra artık hamurumu bezelere ayırıyorum. Bu şekilde parçalar kopartıyorum ve hamurumu bu şekilde bezeliyorum. Ben bu şekilde daha kolay bezeliyorum. İsterseniz sizler de benim gibi kolay bir şekilde bezeleyebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzdan toplamda on iki adet beze çıkıyor. Yani on iki adet poğaça çıkıyor. İsterseniz miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Bu arada hamurlarımı tezgahımın üzerine yağlı kağıt serip onun üzerine koydum yapışmasın diye. Hazırlamış olduğum hamurlarımdan bir tanesini alıp tezgahımın üzerine ters koyuyorum ve açmaya başlıyorum. Bu şekilde güzelce açıyorum. Yaklaşık on beş santim çapında hamurumu açtım. Orta kısmına margarin veya tereyağı sürüyorum. Çok fazla sürmenize gerek yok arkadaşlar. Her yerine az miktarda sürmeniz yeterli. Öncelikle bir kenarını dürüp iyice bastırıyorum. Daha sonra diğer kenarını dürüyorum ve aynı şekilde iyice bastırıyorum. Ve artık hamurumu sarmaya başlıyorum. Bu şekilde rulo halinde hamurumu sarıyorum. Sardıktan sonra üzerine bir miktar bastırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine alıyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum. Hazırladığım bezelerden bir tanesini alıp ters çevirerek tezgahıma koyuyorum ve yaklaşık on beş santim çapında hamurumu açıyorum. Bu arada bezelediğiniz ilk hamurdan başlamanızı öneriyorum arkadaşlar. Öncelikle hangi hamuru bezelediyseniz o hamurdan başlayarak poğaçalarınızı yapmaya başlayın. Hamurumu açtım. Her yerine güzelce az miktarda margarin veya tereyağı sürüyorum.
Bu şekilde bıçak yardımıyla sürebilirsiniz. Daha sonra elimle biraz daha açıyorum ve artık poğaçamı yapmaya başlıyorum. Öncelikle bir kenarını kapatıyorum. Elimle güzelce bastırıyorum. Daha sonra diğer kenarını kapatıp bastırıyorum açılmaması için. Ve artık hamurumu sarmaya başlıyorum. Bu şekilde sarıyorum ve üzerine bir miktar bastırıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine alıyorum. Bütün bezelerimi bu şekilde poğaça yaptıktan sonra üzerini temiz bir mendil ile kapatıyorum ve yaklaşık yarım saat kadar daha mayalandırıyorum. Yer mayası poğaçalarda oldukça önemli arkadaşlar. Bu kısmını da kesinlikle atlamayın. Yaklaşık yarım saat kadar daha mayalandırın. Yarım saat kadar daha mayalandırdıktan sonra üzerine ayırmış olduğum yumurta sarılarımı sürüyorum. Bu arada poğaçalarınızın üzerine sürmek için ayırdığınız yumurta sarısının üzerini streç film ile kapatmanızı tavsiye ederim. Eğer streç film ile kapatırsanız üst kısmı kabuklaşmaz, yani kurumaz. Poğaçalarımın tamamına yumurta sarılarımı sürdüm. Üzerini süslemek için herhangi bir şey kullanmıyorum. İsterseniz susam veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımda yaklaşık otuz dakika kadar pişirdim. Üzeri ve altı kızarıncaya kadar fırınınıza bekletmenizi tavsiye ediyorum. Kontrollü olarak pişirirseniz bu şekilde güzel poğaçalar elde edebilirsiniz. Poğaçamın ne kadar yumuşak olduğunu sizler de görüyorsunuz arkadaşlar videomda. Şimdi bölüp size iç kısmını göstermek istiyorum. Kesinlikle poğaçalarım oldukça güzel oldu ve yumuşacık oldular. Sizler de bu şekilde güzel, yumuşak poğaçalar yapmak istiyorsanız söylediğim bütün püf noktalarına uymanızı tavsiye ediyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer yapıp beğenirseniz yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.